Arkadaşlar videoya tam başlayacaktım. Kamera düştü. Evet, bugün arkadaşlar e, arkadaşım Karapatur kitabı kitabını okuyacağım. Kitabını diyecektim. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan üç e, yok iki like yok, o çok az. Neyse tamam, iki like gelirse bu seriye devam edeceğim. Şimdi öyleyse okumaya başlayalım. bir, iki, üç. Davullar vuruyor, zurnalar çalıyordu. Dayan, duyan sokaktan düğün alayının geçtiğini sanar, sanardı. Sanırdı. Coşkulu ezgiler evlerin duvarlarında yankılandı. Çocuklar, kadınlar pencerelere, balkonlara çıktılar. Davul zurna sesleri kantin ana caddesinden dar sokaklarına perde perde yayıldı. Davul zurna ekibi bir zeybek ezgisinden bir ne diyorum? Bir zeybek ezgisinden bir başkasına geçiyordu. Davulların tokmakları durmaksızın dan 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 inip kalkarken bu seslere tok bir çan sesi eşlik ediyordu. En önde on iki on üç yaşlarında bir çocuk sağ elindeki ipi sımsıkı tutarak yürüyordu. Bu ip iki metre kadar peşinden gelen boz eşe, eşekin eşeğin yol yollarına ne yularına bağlıydı. Boz eşek kulaklarını dikmiş uyumlu adımlarla yürüyordu. Çocuğun tarak görmemiş uzun çocuğun tarak görmemiş uzun siyah gür saçları ensesine iniyordu. Elmacık kemikleri çıkıktı. Yanaklarında doğal bir pembelik vardı. Yörüklere özgü çek, çekik gözleri hep bir noktaya bakıyordu. Sırtında yün bir gömleğin üzerine giydiği dizlerine dek Ee, Dex hmm, onun ne yazıyor lan burada? Dek sarkan ceket altında bedenine bol gelen kalın meşin bir kemerle sıkıca tutturulan pantolon ayağında daha önce başkası tarafından giyildi. Belki eski körüklü çizmelerle güçlüklü yürüyordu. Çocuğun adı Yusuf'tu. Sağır ve diz, dizsizdi. Dilsizdi. Köyünde herkes ona dilsiz anlamına gelen Samit, Samıt derdi. Çevresindeki sesleri, konuşmaları duymaz, dudak okur. Bir şey anlatmak istediğinde ağzından boğucuk anlaşılmaz sesler çıkardı. Derdini kafasından geçenleri jest ve mini, mimik. <sighs> Arkadaşlar çok yoruldum. Mimiklerle iki elini kullanarak anlatırdı. Çoğunlukla susar, dönük gözlerle bir noktaya bakardı. Öfkesi, sevinci gözlerinden, bir dakika arkadaşlar, belli olurdu. Bugün gözlerinin içi gülüyordu. Eşeğin er kaşına bağlı ip arkadan gelen güreşçi devenin yularına uzanıyordu. Ağzından köpükler saçan kızgın gözlerle çevresine bakan uzun eğri boynunu ikide bir sağa sola sallayan pehlivan deve boz eşeğin, eşeğin yürüyüşüne adım uydurarak geliyordu. Deve küçük kulaklarını dikmiş tüyler içindeki iri siyah gözleriyle çevresine kısı kasılarak bakıyordu. Başının dört yanından çene altından tutam tutam kara tüyler sarkıyordu. Evet arkadaşlar, bu kadar okudum. Çünkü videonun bitişine çok az kaldı. Evet, bir videonun daha sonunu geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşım Karabatır serisinin gelmesini istiyorsanız iki like hemen de gelir bence ve hemen de ben de bunun serisine devam ederim. Arkadaşlar her gün iki sayfa okuyacağım yalnız videolarda. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay. Hadi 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 hadi.